Merhaba arkadaşlar, ben Ertan. Mekanik Klavye kanalına hoş geldiniz. Bugün 2022 yılında PlayStation 3 alınır mı alınmaz mı? Bunu tartışacağız. Bunun üzerine konuşacağız. Arkadaşlar bildiğiniz gibi PlayStation 4'te de 5'te de fiyatları o kadar uygun değil. Hani PlayStation 4 hala günümüze göre, bana göre kullanılabilir bir cihaz. Fakat artık yani yeni çıkan oyunların PlayStation 4'e gelmemeye başlama ihtimali de yakın zamanda olacak büyük ihtimalle. Hani PlayStation 4'ün de yavaş yavaş çürüdüğünü söyleyebiliriz. Buna rağmen Türkiye'de 6000 lira gibi ilanlar konuluyor PlayStation 4'e. Yani bu oyun fiyatları hem yüksek 4'te hem hani artık o oyun fiyatları hem 4'te hem 5'te yüksek olan bir durum. Kendi cihazların fiyatları da yüksek. Hani bu yüzden 4 ve 5 şu anda düşük bütçeli arkadaşlarımız için, düşük bütçeli kişiler için çok fazla kullanılabilen, tercih edilen bir cihaz değil. Evet ama PlayStation 3 ile ilgili ilk diyeceğim şey üzerinden o kadar yıl geçmiş bir cihaz olarak piyasada çok fazla sıfırının kalmadı. Sıfırı üretilmiyor zaten. Hani benim baktığım kadarıyla, benim araştırdığım kadarıyla PlayStation 3'ün o kadar fazla sıfır versiyonu yok. Çoğu ikinci el. Hani bu ikinci el durumunda da bazı problemler oluşabiliyor bildiğiniz gibi. Fakat ikinci elin bir avantajı da ikinci eldeki oyun bolluğu. Oyun bolluğu dedim. Hani mesela 2010'da PlayStation 3 almış bir kişi 2019 yılında o PlayStation 3'ü satmak istedi mesela. Hani alacağınız PlayStation 3'te büyük ihtimalle bir 20-25 oyunluk koleksiyonları oluyor satıcıların. Bunun yanında PlayStation 3'ün fiyatı da sitelerde, hani ikinci el sitelerinde gayet ucuz durumda. Gene ikinci elin avantajı sayesinde 900 liraya 1000 liraya ilanlar bulabiliyorsunuz ki bu durum çok da hani akıllı telefonlardan daha ucuz. Günümüzdeki çıkan bazı markaların telefonlarından çok daha ucuz. İkinci el bu konuda biraz daha size kalmış. Eğer aldığınız satıcıya güveniyorsunuz, hani aldığınız kaynak güvenilir bir yerse ikinci elin bir sürü avantajı var. Fakat hani aldığınız duruma göre değişiyor. İkinci elin avantajı avantaj mı yoksa bir dezavantaj olduğu mu size bağlı ama bana göre ikinci el bir avantaj bu durumda. Çünkü çok hani büyük oranda 25-30 oyun oluyor ve fiyatları çoğu o telefona göre, çoğu teknolojik ürüne göre daha ucuz PlayStation 3'ün ikinci el olanların. Ve PlayStation 3'te gene araştırdığım kadarıyla çok fazla sıfır kumanda kalmamış. Hani aynı cihazda olduğu gibi. Kumandalarda genelde yan sanayi oluyor, ikinci el oluyor. Bu da öyle ufak bir dezavantaj olarak sayabiliriz bu durumda bu konuyla ilgilenen arkadaşlarımız için. Ve bir de PlayStation 3'ün 4'ün bildiğiniz gibi kırılması çok zor. Fakat PlayStation 3 araştırdığım kadarıyla çok daha rahat kırılabilen bir cihaz. Bu kırılmanın da avantajları olduğu söyleniyor. Ben şahsi olarak kırılmasını çok desteklemiyorum. Fakat bu işle ilgilenen, yani bunu bir avantaj olarak gören kişiler için de bu da bir avantaj tabii ki de. PlayStation 3'ün bir diğer dezavantajı da bildiğiniz gibi 10-15 yıllık bir cihaz PlayStation 3 ve artık aynı 4'ün yaşadığı sendromu o artık çoktan yaşayıp bitirdi. Yeni çıkan neredeyse, hatta neredeyse hiçbir oyun oynayamıyorsunuz PlayStation 3'te. Yani eğer oyunculukta yeniyseniz, yeni çıkan mesela bir cihaz alıp bunu 5-10 yıl kullanmak istiyorum diyorsanız PlayStation 3 yani yeni çıkan oyunları çok destekleyen bir cihaz olmadığı için bu konuda PlayStation 3'ün büyük bir eksisi var. Hani hazır koleksiyon dediğim gibi eğer PlayStation 3 oyunlarından memnunsanız onlarla gitmeniz gerekecek. Yeni çıkan oyunları oynama gibi bir ihtimaliniz yok çünkü. Ve PlayStation 3'ün bir avantajı da PlayStation 3 Store'un hala aktif olduğu. Bildiğiniz gibi Sony'nin bunu kapatmayla ilgili bir planı vardı fakat iptal edildi. PlayStation 3 Store hala aktif Yani buradan da istediğiniz gibi alışverişinizi sürdürebiliyorsunuz. Bu da bence büyük bir avantaj. Hala storelarının, dijital mağazalarının destekleniyor olması. Ve gene kütüphane konusuyla bağlantılı. Bildiğiniz gibi daha önce dediğim gibi PlayStation 3'e artık yeni oyun çıkmıyor. Fakat PlayStation 3'te gerçekten ama gerçekten çok sağlam oyunlar var hala oynayabileceğiniz. İşte GTA 5 PlayStation 3 çıkışlı bir oyun. God of War 3 var. Last of Us çoğu kişiye göre en iyi zombi temalı oyun. Katılırsınız katılmazsanız kalitesi tartışılmaz bir oyun. Demon Souls var gene. Ondan sonra Uncharted 2 de bunlara var. Hatta Uncharted 3'ü de dahil edebiliriz. Yani PlayStation 3 hem genelde uygun fiyatlı bulabilirsiniz bu oyunları. PlayStation 3 bu kütüphanesiyle yani direkt kendi PlayStation 3'e çıkan oyunlar gerçekten sağlam oyunlar. Yani günümüzde cihaz aldığınız zaman bu oyunları oynayın. Çok sağlam oyunları var PlayStation 3'ün. Çoktan artık hani çıkabilecek bütün oyunları çıktığı için. PlayStation 3'ün kendi kütüphanesi gayet geniş yani. PlayStation 3'ün bir dezavantajı da PlayStation 3'ün günümüzdeki oyuncular için yavaş bir sistem olması. İşte yükleme ekranları gibi durumlar günümüzdeki oyuncuları çok kesmeyebilir. Yani bu bakımdan o kadar da yüksek donanımlı, yüksek teknolojide bir cihaz olduğu söylenemez günümüze göre. Fakat yine yaptığım ufak çaplı bir araştırmaya göre PlayStation 3'e hard disk SSD takabiliyoruz ve garanti belgesini de etkilemiyormuş araştırmama göre. Ve hani bu problemi de SSD ve hard disk desteğiyle kaldırabilirsiniz isterseniz. Size yavaş gelirse yükleme ekranları. Bu da böyle bir avantaj mı dezavantaj mı gene size kalmış bir durum. Ekstra masraf oluşmuş oluyor SSD ve hard diske para harcayarak. Fakat yükleme sürelerine uygun <laughs> görürseniz yine size kalmış bir durum. Fakat bana göre bu durum bir eksi. Hani kapatılabilse de hani montajlanabilse de bence bir eksi bu durum. Bir de şöyle bir detay var bildirmek istedik. PlayStation 3'e ekstra bir disk takma durumunda bazı işlemler gerekiyor. Format atma gibi. Yani lütfen eğer PlayStation 3 varsa böyle bir montaj işine girişecekseniz önce bu aşamaları araştırın. Yani yapıp yapamayacağınızı bir inceleyin. Ondan sonra bu disk işlemine geçin. Çünkü gerçekten araştırılması gereken bir konu. PlayStation 3 çalışmama gibi bir ihtimal oluşabilir. Hani adımları inceledikten sonra bu montaj işine girişin. Şimdi sonuç kısmına girelim. Bana göre PlayStation 3 alınabilir bir cihaz. Fakat bahsettiğim ikinci el durumundan dolayı eğer bir PlayStation 3 alacaksanız yanında 25-30 tane oyun bulundurması da önemli bir durum. Çünkü PlayStation 3'te o oyunlar olmadan çok bir manası kalmıyor o tarz bir cihazın. Zaten bulacağınız çoğu ürün yanında bir sürü oyun da gelecektir. Bu oyunları değerlendirin. Hani oyun konusunda da PlayStation 3'ten yüksek bir beklentiniz olsun. Kütüphanesi sağlam bir PlayStation 3 almanız gerekiyor malum sadece ikinci elleri kaldığı için. Hani satıcınızdan, alacağınız kişiden bu şeye dikkat edin. İkinci el ürünlerin yanındaki o kütüphanenin önemli olmasına dikkat edin. Yoksa öbür türlü PlayStation 3 almanın gerçekten çok bir mantığı kalmıyor. Eğer kütüphanesi sağlamsa alacağınız cihazın PlayStation 3'ü alabilirsiniz. Evet, benim PlayStation 3'ün günümüzde alınabilirliği ile ilgili fikrim buydu. Şimdi sözü Nevzat'a bırakalım.
Yani evet, ben de Ertan senin dediklerine katılıyorum. Hani fiyatı aşırı ucuz diğer konsollara göre ya da diğer cihazlara göre ve kırılması aşırı basit. Tabii kırılmasını tavsiye etmiyoruz ama yine de kırılıyor yani, öyle diyelim. Ve dediğimiz gibi efsaneleşmiş oyunlar var. Tabii ki de bunu ürünün yanında almayı unutmayın. Sizi uzun bir süre götürür. Sen de bahsettin zaten, güncel değil ama SSD takılıyor falan. Yani bence aşırı iyi bir sistem. Zamanına göre tabii ki de. Şu anda da bence götürebilir. Bence güzel alınır yani.
Evet, Nevzat'ın da benim de PlayStation 3 ile ilgili fikirleri bunlardı. Eğer videonun size faydalı olmuşsanız like atmayı, video ile ilgili eksiklerinizi veya takdirlerinizi yazmak için yorum atmayı, açıklama kısmından Discord kanalımıza gelmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.